Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir soruda dört tane konu nasıl işleyeceğim görelim. Hangisi soru sıfatı, hangisi soru edatı diye anlamakta zorluk çekiyorsunuz. Gelin örneklere beraber bakalım. Şimdi diyor ki hangi gönül uslandı? Bakın sıfat dediğimiz neydi? Ön addı. O zaman hangi gönül dediğim zaman bakın ismin önüne soru kalıbı gelmiş. Bu soru sıfatıdır arkadaşlar. Tamam mı? Soru sıfatı. Evet. Hangisi daha akıllı dediğimizde ise zamirler neydi? İsmin yerini tutan sözcük türleriydi. Peki o zaman hangisi dediği hangi bir şeyden kastı ne bilmiyoruz. O zaman yerini almış demek ki. Diyeceğim ki hangisi daha akıllı dediğimde burası zamir oluyor. Soru zamiri. Evet, burada niçin durduk dediğim zaman ise niçin sorusu genelde zarflar fiilleri etkiler biliyorsunuz ki genelde diyorum, dikkat edin. Niçin durduk? Çünkü şöyle şöyle. Eğer sorunun cevabı çünkü ile başlayan bir şey veriyorsa.